Bak otur bir. sert ol. <laughs> Çok dur, dur, dur. Mukadder teyze. <gülüyor> <gülüyor>

Cihan! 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 Betül abi koş! Cihan! Sinem sen bastır! Sürekli bastır tamam mı? Sürekli bastır! Çabuk Mine'yi odasına götür! Mine'yi götür çabuk! <laughs> Mukadder anne! Mukadder anne! <laughs> Nerede kaldı bu ambulans arayın tekrar! Mukadder anne! Mukadder anne! mukadder anne. Güzel, gülüm dur. Cihan! Koş koş. Tamam bir şey yok. Bir şey yok iyi. İyi misin? İyiyim iyiyim. Ne oldu nereye gitti? İyi misin? Neyin var? Dur dur kalkma dur. Ya bir ufak bir sıyırık bırakın beni. Dur kalkma oğlum vurulmuşsun. Bir dakika dur. Aynen hiç üstüne basma şu anda. <laughs> ya bir şey yok. Sıyırdı geçti abi. Abi dur. Dur dur ne olduğunu bilmiyoruz. Dur diyorum sana. Nereye gitti o manyak? Konak kapısından sola doğru kaçtı. Metin abi. Bırak. Ben polis arıyorum abi. Ne yaşıyoruz biz ya? İyisin değil mi? İyiyim abi iyiyim. İyi tamam aman. Şişt, sakin ol benim. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Ben... Ben o yılanı vuracaktım. Hançeri... Halam bir anda önüne atladı aptal. Değer miydi ya bir çocuk için? Silahımı ver. Herkes peşimde. Tamam, sakin ol. Bu olmadan daha güvende olursun. Ben icabına bakarım. Şimdi... ...sen hastaneden nasıl kaçtın? Baban nerede? Bana kazık attılar. Halam, babam. Ama cezalarını çektiler. İkisi de Beyza ile uğraşmak neymiş gördüler. Beyza, baban nerede? Babana bir şey mi yaptı? O, o beni bırakıp gidecekti. Kendi de gidemedi. Ne yaptın babana? Söylesene, ne yaptın babana? Öldürdüm onu. Kalbinden bıçakladım. Nerede öldürdün? Ben, ben babamı öldürdüm ya. Ben nasıl böyle bir şey yaptım? Ama ama onun suçu. Hiç değil baba. Kızını bırakıp gider mi? Bana deli dedi. Ben orada bırakıp gidecek de. Ben deli değilim ki. Tabii ki değilsin. Sen sadece öfkelisin. Senin yerinde kim olsa öfkelenirdi. Sen, sen beni anlıyorsun değil mi? Hı hı. Bu yüzden sana yardım edeceğim. Gerçekten mi? Beni polise teslim etmeyeceksin değil mi? Asla, asla etmeyeceğim. Kaçman için sana yardımcı olacağım. Çok sağ ol Metin abi, çok sağ ol. Tamam. Şimdi sakin ol kulağını aç ve beni iyi dinle. Cihan, Cihan kalkma ne olur. Cihan bak kalkma yarın ne olduğunu bilmiyoruz kalkma. Alo. Sar benim sar. Alo. Evet. Ya tam yakalamıştım elimden kaydı gitti. Ya üstüne doğru yürüdüm. Silahı alayım derken boğuştuk bak ondan sonra patladı zaten silah. Tamam tamam Allah korumuş bak verilmiş sadakanlarmış. Umarım abim yakalanmıştır. Umarım. <laughs> ne oldu? <laughs> Kuş olup uçtu sanki yakalayamadım. Önünde sonunda yakalanacak abi. Polise haber verdim. Neredeyse gelirler. He, ambulans da geliyor. Hadi tutun bana. Hadi. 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 Gülüm. gürüm. Gel. Uyandım sabah değil. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz